Deprem gelirken bir strateji uyguluyor dış politikada. Ekonomik kriz artıyor, tabanda bir erime var. O yüzden milliyetçi bir söylemle işte tüm Batı üzerimize geliyor, ben Türkiye'nin çıkarlarını savunuyorum tarzı. Zaten işte medyada kontrol altında, buna çanak tutuyor çok rahatlıkla. Böyle bir plan seçim kampanyasının işaretlerini veriyorlar. O yüzden durmadan içeride bunu devamlı böyle alevlendiriyorlardı. Ve hani yine Erdoğan ekonomide ve dış politika konularında 20 yıldır başta olmasına, iktidarda olmasına rağmen pek çok acemilik yapsa da iç siyasette öyle değildir. İç siyasette çok profesyonel çalışır. A, B, C şıkları her zaman vardır, senaryoları, yani farklı senaryolar. Ve bu seçim sürecinde de eğer anketlerde arzuladığı bir iyileşme olmazsa bir savaş senaryosunu da masasının üzerinde